Rüyada eşik görmek ne anlama gelir? Rüyada görülen alt eşik, rüya sahibinin hanımıdır. Bir kimse kapısına ait eşiğinin yerinden çıkarıldığını görse o kimsenin devleti gider, kapısının üst eşiğinin kaybolduğunu görse o kimsenin hanımı olumsuzluk yaşar. Bazı tabirciler alt eşik devlet, üst eşik rüya sahibinin hanımıdır dediler. Rüyada kapısının alt eşiğine bindiğini gören kimse bir kadınla evlenir. Rüyada alt eşik ev işlerine bakan kimsedir. Rüyada alt eşiğin yerinden koparıldığını gören kimse memur ise olumsuzluk yaşar. Alt eşiğin koparıldığını ve gözünden kaybolduğunu görse yine olumsuzluğa işarettir. Alt eşiğin koparıldığını, gözünden kaybolmadığını gören kimse hastalanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.